Rifat Serdaroğlu, yedi Nisan iki bin yirmi üç, rifat serdaroğlu nokta net. C H P ve İYİ Parti Genel Başkanlarına. on dört Mayıs Cumhurbaşkanı ve Milletvekili seçimlerinde A K P'nin ve M H P'nin oy kaydırması yapacakları bellidir. Çünkü alışmış kudurmuştan beterdir. Oy aktarmayı bir defa yapan bundan vazgeçemez. Tıpkı yan kesicilerin, tırnakçıların, cepçilerin çalmaktan vazgeçemedikleri gibi. M H P Süleyman Soylu kayyımlar işbirliğiyle yapılacak seçim hilelerini ve bunların engelleme yollarını yarın anlatacağım. Bugün Türk milletinin hayat kuracak gençlerinin sınav sorularını çalmaktan utanmayarak gençlerin hayatını karartan A K P cemaat kalıntıları C I A yetiştirmelerinin dijital devrime ulaşmış elemanlarının seçsiz seçim sistemi yoluyla oy aktarma yollarını anlatacağız. Bizim öngördüğümüz çözüm yollarını da yazacağız. Tedbir almak, oy aktarmalarını engellemek sizden. Hadi çalışın bakalım. Sistem güvenlik zafiyetleriyle içeriden ve dışarıdan müdahalelere açık olduğundan dünyada hiçbir ülke tarafından kullanılmaz. Seçsiz seçim sistemi Y S K kontrolündeydi. A K P bu merkezi Adalet Bakanlığı'na bağladı ve başına da bir yargıç atadı. Seçsiz her kayıt döneminde olduğu gibi besleme noktalarından, ilçe seçim kurullarından veriler alır ve bir bütün olarak gösterir. Sizce A K P neden en kıdemli yargıçların ilçe seçim kurulu başkanı olmalarını engelledi ve kurayla ilçe seçim kurulu başkanı olması kuralını getirdi? Deneyimli yargıçlara yanlış yaptırmak mümkün olamayacağı için olabilir mi? Suç işleyen insanlara en ağır ceza verme yetisine sahip bu kıdemli yargıçlar bir ilçenin seçimini yönetmekten aciz olabilirler mi? Yoksa yargıya sokulan genç A K P'li yargıçlara seçim sonuçlarını istedikleri gibi bildirme kabiliyetlerine ihtiyaç olduğu için mi? Hırsız evin içinde olunca insan her şeyden şüpheleniyor. Bu veri besleme noktalarında sandık seçmen tutanaklarındaki verileri sisteme besleyen veri mühendisleri bulunur. Bu veri mühendislerinin sisteme yaptıkları girişler ve her girişte ne yaptıkları ayrı bir kayıtta tutulur. Buna log kaydı denir. Log kayıtları içeriden veya dışarıdan girilerek sistemde yapılan değişikliklerin ayak izleridir. Dolayısıyla bir kişinin sisteme hangi saatte girdiği, ne kadar kaldığı, o sürede neleri değiştirdiği bu log kayıtlarında bulunur. Dünyaca kabul edilmiş veri güvenlik standartlarında bu log kayıtlarının değiştirilmesi, silinmesi mümkün değildir. Ancak Seçsis'te bu mümkündür. Bu da en büyük güvenlik açığıdır. Seçsis, kendisine gelen verileri aynı anda siyasi partilerin sistemlerine aktarmak zorundadır.
Seçim günü partilere veri aktarmasını iki üç dakika kesen bir yetkili veri mühendisi Seçsis üzerindeki kayıtları dilediği gibi değiştirebilir. Mevcut veya kullanılmadığı görülen oyları dilediği parti hanesine aktarabilir. Normal şartlarda bu mühendisin hangi hareketleri yaptığı log kayıtlarında sabittir. Ancak Seçsis yapısı gereği o mühendisin geri dönüp bu log kayıtlarını silmesine veya değiştirmesine izin vermektedir. Bir örnek vermek gerekirse seçim akşamında sonuçları girerken iktidar partisi tarafından korkutulan veya tatmin edilen bir veri mühendisi seçimde oy kullanmayan bir milyon vatandaşın oylarını A K P hanesine, yani Erdoğan'ın hanesine yazabilir. Daha sonra log kayıtlarındaki delilleri yok edebilir. Bu durumda değişikliğin kimin tarafından yapıldığı görülemez. Bilgisayar Mühendisleri Odası iki bin on yedi yılında yayınladığı geniş bir raporla bu güvenlik açığını belirlemiştir. İki genel başkana ve itinayla anayasa ihlal etmekte usta Y S K'ya uyarımız ve önerilerimiz, log kayıtlarının değiştirilemez bir şekilde zaman damgası veya yeni teknik olanaklarla desteklenmesi, Seçsis kayıtlarının eş zamanlı olarak Seçsis veri mühendislerinin erişim alanı dışında bir yerde tutulması, Y S K'da üye bulundurma hakkı olan partilerin aynı zamanda seçim günü kesin sonuçlar alınıncaya kadar birer bilgisayar mühendisinin gözlemci olarak bulundurulmasının sağlanması gerekir. Sayın Genel Başkanlar, bu yazılanların doğruluğunu lütfen kendi arkadaşlarınıza yaptırmayın. Bilgisayar Mühendisleri Odası ve bu konuda yetkin özel kuruluşlara sorun. Ayrıca bu konudaki parti görevlilerinin mal varlıklarının araştırılması bu kişilerin aklanmasına yardımcı olacaktır. Türk milletinin iradesini oy aktararak değiştirmeye kalkışmak, anayasayı ihlal suçundan daha ağır bir suçtur. Adı milli irade hırsızlığıdır ve Türk Ceza Kanunu üç yüz dokuza göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası vardır. A K P'nin Türk seçim sistemini açtığı kara delikleri sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Doğru Parti olarak bugün için elimizden bu kadarı geliyor. Türk milleti partilere milyonlarca lira hazine yardımı vermektedir. Lütfen bu paraları seçim hırsızlıklarını önlemekte kullanın. Lütfen. Rıfat Serdaroğlu.